Herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizinle beraber P U B G Mobile'da Royal Pass çekilişimiz olacak dedik. Ve Royal Pass'ı bugün sizin karşınızda çekilişini yapacağım. Bunu da siz yarın göreceksiniz daha doğrusu. Elimden geldiği kadar hızlı çekmeye çalıştım. Biliyorsunuz ki az abonemiz var. Az katılımcı oluyor. O yüzden ne yapıyoruz? Az katılımcı olduğu için biraz beklettim sizi. Çok özür dilerim. Çünkü az katılımcı olduğu zaman Ee, bu sefer hiç farklı insanlar katılmıyor veya gören insanlar katılmıyor. Geç kalan insanlar oluyor. Ben de bu yüzden dedim ki böyle olsun şöyle olsun diye bekledim biraz. Gördüğünüz gibi burada işte reklamı kapatacağız abi. Reklam bir kapan. Bir dakika. Bir dakika abi. Zaten e, biz burada reklamla işimiz yok. Bizim burada alacağımız şey linktir abi. Buranın linkini alıyoruz. Burada işte bakayım kaç kişi katılmış görüyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı kişi katılmış en az. Bakalım iki yüz on kişi falan katılmıştı. Ben saydım iki yüz on kişiye falan katılmıştı. Bayağı kişi de yazmıştı aslında. O yazan insanlar yani böyle çoklu yazmış. Mesela spam atmış. bir, iki, üç, dört gibisinden spam atmış. Peki kurallarımız neydi? Birinci, Miko Oyunda kanalına abone olacaktın. İkinci, Mole Oyunda kanalına abone olacaktın. Üçüncü, Discord üzerinden gelecektin. Dördüncüsü işte Instagram. Varsa gelirsin. Yoksa sıkıntı yok. Ama olsa daha iyi olur. Çünkü onların şansı, kazanma şansı daha artar. Onun da bilginiz olsun. Şimdi videomuzun çekilişine geçiyoruz. Çekilişimizi çekiyoruz ve buraya koyuyoruz. Sınırlama koyuyoruz. Çünkü iki yüz on kişi katılmış. Burada start yapıyoruz. Start yaptıktan sonra kime çıkacak bir bakalım. Seher Kardelen diye bir kardeşimize çıktı. Burada I D var. I D'ni alacağız, kopyalayacağız. Oyun içerisine gideceğiz. Bakalım bu kimmiş? Hemen bir dakika, biraz şimdi I D'ni kopyalıyorum. Tam kopyalayayım. Ve şimdi tam kopyaladım. Şimdi oyun içerisine geldik. Oyun içerisine geldikten sonra burada bir kere denemesini yaptım. Çıkıyor mu çıkmıyor mu diye. Şimdi burada I D'ne tıkladık. Burada Melek diye bir arkadaş çıktı. Yani kendisi Melek'miş ismi. Burada Melek'i arkadaş olarak ekleyeceğiz. Hemen şöyle arkadaş olarak ekleyelim. Zaten şu tepede çıkacak gördüğünüz gibi. Arkadaş ekledikten sonra arkadaş eklendi diye çıktı. Gördüğünüz arkadaş eklendi. Şimdi Melek'e yazalım arkadaşlar. Melek bizi isteğimizi kabul etmiş. Dün ekledik onu. İstediğimizi kabul etmiş. Ona bir yazalım. Selam diyelim. Royal Pass'ı vereceğiz ya arkadaşlar. Yazıyoruz.
Maçtan çıkınca istek mısınız diyelim. Soru işareti bıraktılar. Ne diyeyim, ancak böyle anlayacaklar. Maçtan çıkmasını bekleyeceğiz arkadaşın. Burada hala maçta gördüğünüz gibi maçtan çıktığı zaman Royal Pass'ını vereceğiz inşallah. Kendisi maçtan çıkmasını bekliyoruz. Bakalım. Eğer çıkarsa Royal Pass'ını vereceğiz. Maçtan çıkmasını bekleyeceğim. Çıkarsa tekrar videoya gireceğim. Evet arkadaşlar, arkadaş geldi. Şimdi kendisini çağırıyorum. Selam. Ses var mı?
Merhaba, evet var.
Merhaba. Ee, nasılsınız efendim? İyi misiniz öncelikle?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Ee, sizin kardeşiniz mi artık siz misiniz bilmiyorum ama e, bize başvuru yapmış, yani Royal Pass olarak e, çekilişimize başvuru yapmış.
Evet.
E, I D'ni yazmış zaten. Orada kazanan kişi sizsiniz yani burada.
Hı hı.
E, bu Royal Pass'ı size hediye edeceğiz yani. O yüzden sizi çağırdım.
Yani evet, kardeşim yapmış olabilir. Benim hesabımı o kullanıyor da arada.
E, sorun değil yani, <laughs> şansınız oldu yani, hiç olmazsa sıkıntı değil yani bu.
Evet.
Şimdi ben size Royal Pass'ınızı vereyim. Bir dakika.
Hı hı.
Biraz bekleyin efendim. Bir yere kaybolmayın. Hemen size Royal Pass'ınızı hediye edeyim.
Yayıncı mısınız siz?
Yok. Yayıncı değilim.
YouTuber.
Aynen. Biraz bekleteceğim.
Tabii.
Önce satın almam gerekiyor size vermem. Biraz bekle. Kod gelmesini bekliyorum. Normalde daha önceden Royal Pass aldınız mı?
Yok hayır. Ya ben oyuna para yatıran birisi değilim de.
Hmm. Olsun, bizden kazandın işte.
Kardeşim her gördüğü çekilişe katlı, katılıyor. Evet. Gelmiş şansım
Bizden kazandın. Demek ki insanın <laughs> bir ömründe bir illaki bir şansı oluyor.
demek ki.
Tamam, şimdi kodunuzu bana söyler misiniz lütfen? Yani I D'nizi bana söyler misiniz?
I D'mi vereyim.
Evet. Evet.
beş yüz otuz dokuz
beş yüz otuz dokuz, evet.
beş yüz yirmi
beş yüz yirmi, evet. beş yüz yirmi, evet.
on altmış.
on altı altmış.
on altmış. on altı değil.
on, on altmış.
Evet.
Tamam, melek çıktı. Evet, bakayım size burada U C'nizi gönderiyorum.
Teşekkür ederim.
Geldi mi? Bir dakika.
Evet, geldi.
Tamam, Royal Pass'ını alırsan sevinirim. Almayı biliyorsun değil mi?
Evet evet, teşekkürler.
Hemen yan taraftan Royal Pass'ını alabilir misin lütfen?
Alıyorum. Aldım. Teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek, sevindim mi? <laughs>
<laughs> Evet.
Ne güzel, ne güzel. Tamam, ben teşekkür ederim.
Ya ben değil de kardeşim çok istiyordu. Onun şansını artık eve gelince sürpriz olur ona da.
Yani sürpriz olur, evet, bence de. Tamam, yani bu kadar.
Bundan sonra ben de takipçinizim.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim.
<laughs> Ee, şimdi peki bir şey soracağım. Hani şimdi videodaydım. Bunu insanlara kanıt olarak göstermem lazım. Bir sıkıntı olur mu sizin için? Eğer sıkıntı olursa çekmem.
Yok hayır, gösterebilirsiniz. Gösterebilirsiniz.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Yani güvenilir olduğunuzu anlasınlar.
İzin almak istedim. İzin almak istedim. Yani sıkıntı olmasın diye size karşı.
Hı hı.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Hiç sorun.
Hayırlı günler efendim. İyi günler dilerim.
Ben de teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Hayırlı günler.
Size de. Evet arkadaşlar, Royal Pass'ımızı az önce gördüğünüz gibi arkadaşımıza hediye ettik. Umarım çok güzel bir yerlere gelir. Umarım çok güzel kasmalara gelir. Umarım yüzler. Evet arkadaşlar, bir dahaki sezonda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. on dokuzuncu sezonda görüşürüz. Bay bay.